Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Emniyet Müdürüm ve nezdinde tüm protokol ve misafirleri saygı sevgiyle selamlıyorum. Ben bir emniyet mensubu babanın oğluyum. Kendisini 5 sene önce kaybettik. Emniyet mensubu bir babanın oğlu olmaktan dolayı bir ömür gurur duyacağım. Bu vesileyle vatan için hayatlarını kaybeden şehitlerimizi rahmetle anıyor ve selamlıyorum. Devamında görevleri başında şu an olan tüm polis teşkilatı mensuplarını saygıyla selamlıyorum. Bir polis çocuğu olarak ve tüm askerlerimiz de dahil olmak üzere herkesi selamlıyorum. Serginin hikayesini bir parça özetleyeceğim size. Hiç böyle bir planım yoktu. 11. kitabımı çalışıyordum, Ultimaton isimli. Ve boş zamanlarda da 35 yıl düşünün kurduğum, belli boşluklarda resim yapıp yaptığım birkaç resmi de eşe dosta hediye etme planım vardı. Burada bir dostuma yaptığım birkaç resmi gösterdim. O dostum da benden habersiz buranın müdürü Fatma Hanım'a göstermiş. Israrla benimle diyaloğa geçti. Kendisiyle bir araya geldim ve dedim ki ben öyle bir sergi falan düşünmüyorum. Ben gazeteci yazarım, ressam değilim. Deşarj olmak için yapıyorum. Ve proje öyle bir hale geldi ki bugünkü içeride biraz önce göreceğiniz hale geldi. Hoşuma da gitti. O zaman dedim konsepti şöyle yapalım. Çetin Agaşe 12. kitabını kelimelerle değil, bu sefer fırçayla ve boyalarla derdini anlattı diyelim. Olursa ben varım dedim. Devamında benim annemin karşı komşusu, bizim de akrabamız gibi oldu. Onun iki tane çocuğu var. Biraz önce Sayın Valimi beraber karşıladık protokolü. Ecrin ve Buğra yanıma geldiler. Israrla senin çıraklığını yapacağız dediler. Bu süreç içinde onlarla da bir öğreti paylaştık. Anneleri biraz bozuldu. Ben bu işlerden anlamam. Nasıl yardımcı olabilirim dedi ama kendi farkında değil. Ben ondaki yeteneği fark ettim. Ve ısrarla ve baskıyla eline tuval, fırça ve boya sıkıştırdım. Birkaç fotoğraf verdim. Sen yap, hepsi yanlış olsun, ben düzeltirim dedim. Hiçbir düzeltme yapmadım. Biraz sonra onun da yaptığı 6 resmi içeride göreceksiniz.
Öykümüz böyle. Diğer taraftan projenin son günlerinde Auran firması benimle diyaloğa geçti. Abi sonuçta Çetin Agaşe'sin ve yanında durmak istiyoruz. Sana özel koku üretmek istiyoruz dediler. Koku ürettiler. Biraz sonra içeride özel, ana özel koku yapacaklar ve parfüm koydular içeriye bize özel. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Abdullah kardeşim burada mı bilmiyorum. Ve olay şu hale geldi. Görsel, koku ve müzik eşliğinde mini bir yolculuk yaşayacaksınız içeride. O keyfi size bir parça geçiriyorsam ve geçireceksem çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaları için gazeteci, araştırmacı, yazar Sayın Çetin Agaşe'ye çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere sanatın ve sanatçının her zaman yanında olan Sanat Şehri Kayseri'nin Büyükşehir Belediye Başkanı, şehre hizmetkar Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'ın kürsü teşriflerini arz ederim.
Her ne kadar göremesem de çok değerli valim. Efendim önümüzde bir set oluştuğu için çok değerli emniyet müdürüm, çok değerli organize sanayimizin başkanı, çok değerli gazeteciler cemiyetimizin başkanı, değerli üyeleri, burada bulunan değerli protokol üyelerimiz, çok değerli davetli dostlarımız ve gazeteci dostlarımız. Yani biz bu kadar açılış yapıyoruz. Bize bu kadar basın mensubu gelmiyordu Sayın Valim, ben şikayetçiyim. Her birinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Demek ki Çetin kardeşimiz çok seviliyor. O açıdan dostu da böylece camiamızda, cemiyetimizde çok olduğunu anladım. O açıdan Çetin kardeşim burada bizim sanat galerimizde böyle anlamlı bir projeye imza attığın için sana özellikle teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, hayırlı olsun diyorum. Efendim, tabii Millet Bahçesi'ndeyiz. Burada 1 milyon 260 bin metrekarelik bu gerçekten Kayserimize yakışmış olan muhteşem Millet Bahçesi'nde, Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde değişik etkinliklere imza atılıyor. Doluyor, taşıyor. Son süreçte zaman zaman yeşil alanlarla ilgili güya işte Aslında dillendirmek istemiyorum ama Sayın Valim kene var ayağından potansiyelimizi azaltmaya çalışıyorlar. Hiçbir şeyle alakası yok. Öyle bir şey söz konusu değil. Bunu da burada sizin vasıtanızla bir kez daha paylaşmış olalım. Endemik olarak malum olan ilçemizde birkaç tane vaka her senekinden farklı olmayan boyutuyla söz konusu. Onun dışında zaten gerekli ilaçlamalar, gerekli önlemler her zaman olduğu gibi yapılıyor, alınıyor. Burada böyle bir şey asla söz konusu değil. Onu da böylece hatırlatmış olalım. Tabii sanat eserine, sanata değer vermek bizim olmazsa olmazımız. Bugün de aslında Çetin kardeşimin şanslı bir gününde Kültür Turizm Bakanımız Kayserimize teşrif ediyor. Kayserimize yine yakışmış olan önemli bir kütüphanemizin açılışını yapacağız. İnşallah Kayserimize böyle bir eseri kazandırdık. Kültür Bakanlığımız da içinin donanımı ve düzenlenmesi bağlamında gerekli destekleri verdi. Şehrimiz adeta fevkalade güzel bir esere kavuştu. Ayrıca 15 tane kütüphanemizin olduğunu da bir kez daha ben buradan hatırlatarak Kayserimizin müzelerimizle ilgili, kütüphanelerimizle ilgili, üniversitelerimizle ilgili adeta eğitimin ve kültürün merkezi anlayış içerisinde bir şehir oluşturma yönünde gayretlerimizi sürdürüyoruz. Ben sözlerimi çok daha fazla uzatmayacağım. Böyle anlamlı ve önemli bir projede Ecrin Hanım'ı da unutmadan burada zikrediyorum. Ecrin'in destekleriyle yalnız herhalde sanki biraz boğaz tokluğuna çalıştırmışım gibi geliyor bana. Onu da <laughs> hatırlatıyor. Biraz sonra eserler ben de şöyle baktım ama merakla sahibinden izleyeceğiz, dinleyeceğiz ve hep beraber göreceğiz. Hayırlı uğurlu olsun, ellerinize sağlık diyorum efendim.
Konuşmaları için Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'a çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Çetin Bey şöyle bir hatırlatma yapmamızı istedi. Buranın gelirini çocuklara bağışlayacak. Katkıları ve desteklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere Sanat Şehri Kayseri'nin valisi, Valimiz Gökmen Çiçek'in kürsü teşriflerini arz ederim.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli Emniyet Müdürüm, Kültür Müdürüm, Ticaret Odası Başkanım, Organize Sanayi Bölgesi Başkanımız, Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız, Mobilyacılar Odası Başkanımızı görüyorum. Gazeteci arkadaşlarım. Ah, Melikgazi Belediye Başkanımızı gördüm.
Devlet Hava Meydanları Kayseri Müdürümüzü gördüm. Başkanım dediğin gibi buradan bu kadar görebiliyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, Kayseri çok mümbit topraklar. Önemli değerler yetiştiriyor. Türkiye'de sanatta, kültürde aslında adından söz ettirecek, segmenti daha yukarılara çıkaracak isimler yetiştiriyor. Bugün Kayseri'den çıkmış bir değerimizin sergisindeyiz. Çetin Ağaşe 11 kitap değil mi Çetin Bey? 11 kitapla Türkiye'nin her yerinde, kitapçılarında, raflarında satırları, yazdıkları merakla okunan bizim önemli bir değerimiz. Dolayısıyla Allah bazen çok farklı yetenekleri aynı kişiye verebiliyor. İşte bir yandan edebi eser ortaya koyacaksın, kitap yazacaksın, makale yazacaksın. Bir yandan da fırçalarınla 12. kitabı yazacaksın. Ben huzurlarınızda önemli değerimiz olan Çetin Ağaşe'yi alkışlıyor, tebrik ediyorum. Bir de Büyükşehir Belediye'mize de böyle sanat galerisi, millet bahçesinin içerisinde bize böyle imkanlar sunduğu için de teşekkür etmezsem kul hakkına girmiş olurum gibi de düşünüyorum. Muhteşem bir ortam, muhteşem bir galeri ve muhteşem bir sergi. Büyükşehir Belediye'mizi de alkışlıyorum, tebrik ediyorum. Bugün çok sayıda dostumuzu burada görmüş olmaktan dolayı da gerçekten ben de çok mutlu oldum diyorum. Sergimizin Kayserimize hayırlı olmasını ve bundan sonra açacağımız diğer sergiler için de bir örneklik, bir teşvik edici anlam kazandıracağını düşünüyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sergimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Efendim müsaadenizle plaket takdimi gerçekleştireceğiz. Sergimizde emeği geçenler sanatçılarımız için Sayın Ecrin Azra Demirbaşı, Sayın Halil Demirbaşı, Sayın Feyza Demirbaşı, Sayın Yusuf Agaşe'yi ve Sayın Çetin Agaşe'yi sahneye davet ediyorum ve plaket takdimlerini gerçekleştirmek üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'ı sahneye davet ediyorum.
Efendim Valimiz Sayın Gökmen Çiçek ve Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'a çok teşekkür ediyorum. Efendim müsaadenizle sergi açılışımızı gerçekleştireceğiz. Kıymetli protokolümüzü sahneye davet ediyorum. Ticaret Odası Başkanımızı, Melikgazi Belediye Başkanımızı, kıymetli protokolümüzü sahneye davet ediyorum.
Ercan. Kurdeleyi nerede keselim? Burada keselim. Efendim buradayız. Abdullah Bey. Arkadaşlar başkanım kurdeleyi burada keselim. Kalabalık. Kurdeleyi burada keselim, orada biz kalabalık şey var mı? Getirin kurdeleyi. Başkanım gel. Başkanım. Bir yerden sen bize şey yaparak meydana doğru. Şuradan, şuradan, ben de şuradan. Yusuf sen şey yap. Güzelmiş ya. Ne haber? Ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor?
Alma niyetim var da kalabalıktan hiçbir şey yapamıyorsun.
İyi oldu. Bir gün hatırlattım. Nereye gidiyordun?
Ya profesyonel birini gördüm sanki. Estağfurullah.
Ömer Gülsoy parası. Yok, 19. 19. Şurada. Yok. Şu 20. Bizim başkanım. 20 ve 14.
Arkadaşıma diyorum.
Yazık, yaşlı başlı adam ya. Görüküyor, görüküyor.
Elini mi öpüyor?
Evet, seni tanıyalım.
Merhaba, ben Ecrin Azra Demirbaş.
Neler yapıyorsun?
Buradaki resimlerde benim de katkım oldu.
Ne yaptın mesela?
Karelere böldüm. Abim.
Çetin abiye yardım ettik falan.
Katkı olarak ne yaptın?
Söylesene.
Çizim mi yaptın, boya mı yaptın, tuval mi?
Tuvalleri kare çizdim. Beraber çizdik.
Kaç tane yaptın?
Hepsini.
Hepsini yaptık. Hepsini.
Hepsini karelere böldüm.
Ne kadar tuttu? Kaç gün?
Kaç gün?
2,
Yani ara ara yaptıkları için belli bir günü yoktu.
1,5 ay falan.
Çetin abiden esinlendik. O bize bunu yapmamızı önerdi. Biz de yaptık. Yani ona yardım ettik.
Kimlerle yaptın?
Abimle yaptım.
Seni de tanıyalım.
Ben Halil Buğra Demirbaş. Çetin abiye benim de katkım oldu. Çetin abiye yardım edip onun arkasında destekledik onu. Onlara yardım ettik.
Neler yaptınız?
Karelerine böldük. Hepsinde bizim emeğimiz var. Bu resimlerin hepsinde.
Kimlerle katıldınız Çetin Bey?
Ecrin, kardeşim, annem, babamla.
Ne kadar sürdü?
1-1,5 ay gibi bir süreyle yaptık hepsini.
Mesela en sevdiğin neydi hatırladın, unutmadığın?
Resimler, resim olarak mı? Şu.
Ne anlatıyor bu?
Yani bir kadının içindeki duyguları gibi bir şey. Başka?
Tamam, yeter.
Resim macerasının. Ben kitap yazarıyım. Bunu zaten biliyor birçok insan. 35 yıldır da böyle resim yapmaya niyetleniyordum. Fırsat bulamıyordum. Şu dönem öyle bir boşluk oldu. Dedim ki haftanın belli günleri resim yapayım. Eşe dosta armağan ederim.
Diye başladı olay. Daha sonra tesadüfen galeri müdürünün kulağına geliyor. Kendisiyle yaptığımız bir konuşmada beni ikna etti. Ben de dedim ki bir şartla sergi açarım. Ben ressam değilim. Sonuçta gazeteci yazarım. Çetin Agaşe 12. kitabını kelimelerle değil bu sefer resimle anlattı derdini diye lansmanını yaparsak varım böyle bir şeye dedim. Macera böyle başladı.
Kaç eseriniz var?
Kitap olarak mı, resim olarak mı? 32. Yani şu an buradaki mevcut 32.
Süre ne kadar sürdü?
6 aylık bir süre, 6 ya da bir yıl içinde yaptım ara ara. Çünkü bir İstanbul'a gidiş gelişlerim var benim sürekli. Bir yıl içinde yaptım.
Bir de esinlenmeyi anlatır mısınız? Kimden esinlendiniz? Kimden esinlendiniz?
Ya ressam olarak birinden ben zaten buraya da söyledim. Yani ben ressam değilim. Çünkü mesleği bu iş olan insanlar var. Evet, resim yeteneği vardı. Ama hani bu yeteneğimi ben yazarlıkla birleştirip bir mesaj vereyim diye kullandım. İleride resim yaparım yapmam bilmiyorum. Böyle bir öykü oluşunca bu sefer de derdimi bu öyküyle anlatayım dedim. Buna da sebep şey oldu. O soruyu sorduğu için ona bakıyorum, kusura bakma. Bu sefer de resimle anlattım derdimi. Yarın belki başka bir şeyle anlatacağım, bilmiyorum.
Peki bu eserlerin ilham kaynağı nedir?
Kendim, yaşantım. Ben diğer tarafta 11 tane derin devlet kitabı yazmış bir adamım. Ve aynı zamanda Türkiye'nin sosyal dengesini de gazeteci olarak yaşayan ve analiz eden bir adamım. Bende biriken, havuzumda birikenler bu sefer tabloya böyle yansıdı.
Ecrin de bize katıldı.
Ecrin bu süreçte bana asistanlık yaptı, çıraklık yaptı. Buğra'yla beraber, gel Buğra. Demin sunumda da söyledim. Annesine de zorla 6 tane resim yaptırttım. Annesi de burada. Gelmeyecek, utanacak. Olay öyle, böyle bir sosyal mesaj yaşadık. Yani benim Ecrinlerle bunu yapmamın alt metninde aileler çocuklarının eline telefon vermeyip vermediklerinde hayatı bu taraftan da ayağa farklı basıyor. Bir öğreti paylaşıyoruz. Sadece bu değil artık hayat. Çünkü bizim gençliğimizde bunlar yoktu ve çocuklar birçok şeyden yoksun büyüyorlar. O resim yaparken ki şahit olduğu öğretiyi benimle yaşadılar. O farkındalığı yaşadılar. Benim de amacım buydu zaten. Sadece Çetin Agaşe bir şeyler yaptı fotoğrafı vermek değil. Biz Demirbaş ailesi yanımda oldu, bunlar oldu. Bir etkileşim yaşadık. Annesi hayatında ilk defa eline fırçayı aldı, Feyza Demirbaş.
Ve benim zorumla ortaya altı, gördünüz mü onun yaptığı resimleri? Hayatında ilk defa yapan bir insan için mucize. Demek ki inanınca nelerin olabileceğinin de fotoğrafını verdik bu sergide. Ve birbirimize nasıl dokunduğumuzun hayatta çok önemli olduğunun da mesajını verdik.
Sadece sanata değil hayata da.
Hayata dokunuştu zaten bu sergi. O burnunu karıştıran çocuk da sen belki kendi çocukluğunu yakaladın. Öbürü başka bir şeyi yakaladı. Ama biz dokunduk. Teşekkürler.